Akıllı invertere geçtim ve şu an benim aldığım Sako marka üç K W'lık bir inverter. İnternetteki yapılan testlerde gördüğüm kadarıyla üst wattlara çok rahat çıkabildiğini, herhangi bir sıkıntı yaşamadığını gördüm ve bu markayı seçtim. Yaklaşık bir haftadır da kullanıyorum ve şu an için herhangi bir sıkıntı da yok çok şükür. Evet, bu inverterin ekranında da bazı bilgiler var. Bu inverterlerin en güzel tarafı ekranlarında çok detaylı bilgi bizlerle paylaşması. Bu tabii ki güzel bir özellik. Genelde bütün akıllı inverterlerde bu ekranlar standarttır, birbirlerine çok yakındır. Şu an benim bulunduğum yerde şebeke elektriği olmadığı için ekranda görünen akü işaretinin sol tarafı boş görünüyor. Artı panellerden gelen gücü ben bu inverterin kendi şarj kontrol cihazına bağlamadığım için e, orası da boş görünüyor. Normalde eğer ki ben bu cihazın kendi şarj kontrol cihazını kullanmış olsaydım şu an akünün sol tarafında e, bunu bize gösterecekti. Ne kadarlık bir e, akım geldiğini, güç geldiğini gösterecekti. Mesela yukarıda sol tarafta sıfır gösteriyor. Bunun sebebi bu. Ben normalde M P P T olarak ayrı bir şarj kontrol cihazı bağladığım için şu an benim bu akıllı inverterimde ekranında bu bilgiler gözükmüyor. Şimdi normalde cihazın burasında bir kapak var. Bu kapağı tabii ben söktüm ki bir içerisi daha rahat görünebilsin diye. Genelde standart bir giriş sistemi vardır akıllı inverterlerde. Şu an en solda şebeke elektriğin varsa oradan şebeke elektriğimizi buraya giriş yapıyoruz. Hemen onun yanında beyaz kablonun takıldığı yer bizim inverterimizin çıkış bölümü. Yani iki yüz yirmi voltu buradan biz e, kullanımı buradan alıyoruz. E, sağ tarafa geldiğimde hemen kırmızı ve siyah kablonun olduğu yer akülerden gelen kablo e, oraya bağlanıyor. En sağda En sağda görünen yerde normalde cihazın kendi şarj kontrol cihazının e, giriş yapıldığı, panellerden gelen kablonun giriş yapıldığı yer. Normalde akıllı inverterlerin özelliğidir. Şarj kontrol cihazları kendi içerisinde bulunur. Ama tabii P W M olduğu için e, daha az verimli çalışıyorlar. Ben de bunu bildiğim için ne yaptım? E, M P P T bir şarj kontrol cihazını bunu ek olarak bağladım. Ve bu şekilde hem cihaz da daha fazla performanslı çalışıyor, daha güzel çalışıyor. En azından cihazın üzerindeki yük biraz daha azalmış oluyor.